Hoş. Ha, buradan bizim oraya gidiliyor.
Mountain Resort.
Yok.
Yok.
Daha o yukarıdan değil mi?
Oradan da gidilir.
Ha.
Ama Hüseyin'e göstereceğim orayı.
Bir alın, peki alayım oraya mı?
Ha, o- oraya gidelim bakalım.
Sataca satacağınız oraya mı? Sonunda öyle gözüküyor.
Satabiliriz yani.
Belli değil ne olacak.
Belli değil daha henüz.
<laughs>
Niye, ne olacak şimdi belli değil yani.
Ne olduğu belli değil şimdi.
Daha zaten ayıramadık. Kimse satamaz. <laughs> Öyle de
Ya şimdi köy gelse herkes yerini bilse iyi olur. Herkes bir şey yapar da.
iyi olur aynen.
Yani belki yeniden ben kafama göre bir villa yaparım, bir şey yaparım. Soktururum, belki bir şey dikerim, belki komple kivilik yaptırırım. Yani kafana göre bir şeyler yaptırıp yaparsın. İlla ki sonu burada merkezi.
Yani. Şimdi bir de öyle bir şey ki ben bu yaşta bir şey yapabilirim ama bundan beş on sene sonra bana ne?
Canım istemez.
Ha buradan değil mi?
Ve sağ sağ otel.
Buradan eve gidiliyor bizim oraya.
Ha, orada asası oradan
Şey bizim
Arsaya.
buradan da gidilir, oradan gidilir ama araba gitmez.
üstten de gidilir. Üstten de gidilir, altında ara, üstten araba şimdi gelmez.
Yani bir de yol yapacağız orada.
Üstten yol oraya gidiyor yani.
Ket, getirdiler mi oraya kadar?
Ha, ha buradan Hüseyin.
Buradan.
He.
Zarka, Moittin aslında.
Mountain. Mountain Resort.
Ha bu top sahası burasıydı bak.
Top sahası ama çimen oraya büyük masraf lazım.
Var mı orada hala?
Çimen olmaz.
Bizim zamanımızda bak bu kadar çorma değildi bizim zamanımızda. Hep ee,
Orada çimen var. Çimen var ama onu.
oradadır da.
Ha geldi.
Ab, ab burası Hacı Osman abinin değil mi? Ha bura.
Ha, o yani.
Al.
Onun yanı değil mi? Bu iki, iki kişi, iki kişi bunlar değil mi?
Nazım şeyindi. Ha, Şatıroğulları'nın.
Nazif.
Hiçbir şey gözükmüyor mu?
Naz, Nazif'in uşaklarının.
Bilmiyorum, Şatıroğulları var ya işte.
Ha, Nazif'in uşakları.
O satmış onu zaten. Daha onun değil.
Evet.
Ha burası şeydi Nazıklarım.
Ha,
Bak ne oraya?
biliyorum.
Her, her taraf kapalı.
Şey söyledi bana Hacı.